Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Meto yani metoszz. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. İlk videomu çekiyorum. Da mouse bozuldu. Neyse, onu düzeltelim, öyle başlayalım videoya. Bak, düzeldi. Evet. Sizden ilk video için rekor like patlaması bekliyorum. Şunun sesini kısalım. Evet. Rekor like patlaması bekliyorum. Ay, şu an girdik oyuna. Benim sesim kayıtta az çıktığı için oyunun sesini kısmam lazım. Bakalım ilk haritamız ne olacak? Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Abo, bu ne oğlum? Abo. Hiç bilmediğim yerden geldi. UFO bizi yukarı mı çıkartıyor? Ne yapıyor? Anlamadım ki ya. Anlamadım gitti. Anlamadım gitti Allah'ım. Bir lavuk işte. Gidiyoruz yollara, biz yollara. Yollar bize giriyor, biz de yollara giriyoruz. Bu ufoların da amına koyayım. Bunlar amını taşağını sikeyim ya. Bırakın da gidelim, amına koyayım. İşte bu. Heh, dur dur. Bravo. Abo. Ha. Geç. Hemen gel beni. Böyle. Hadi yürü. Yürü lan. Ananı sikeyim. Koş. Koş. Oh, son anda. 1 dakika 31 saniyede tamamlamışım. Da 1 dakika 32 saniye. Son anda yani. Neyse, devam ediyoruz. İlk maçtan win gelirse yani ben burada koparım.
Abo! Ninja kaplumbağa geldi. Abo! Rekorum benim, biricik sevgilim. Söyle senden başka. Rekorum var benim. Rekorum. Amına koyayım. Yürü be, koş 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 koş. Hiç. Mouse'a ne oluyor hocam? Kaybedersek bu mouse yüzünden. Dur lan. Dur amına koyayım. Anneni sikeyim ya mouse. Aldık tamam. Ye. Ya böyle gidiyorum hocam. Ne önüme görüyorum, ne başka bir şey görüyorum. Bu nedir ya? Böyle bir yarışma oynanır. Bak. Heh. Hay ananı sikeyim ya. Al işte oğlum ya. Mouse yüzünden. Vallahi şu mouse yerine başka mouse alacağım ya. Oğlum yemin ederim mouse ya. Amına koyayım. Mouse bak. Yine bozuldu. Yine bozuldun. Bozulma lan ibne ya. Mouse mu bozuldu? Yo. Ha, left'e bak. Gerekiyormuş. Ha, enayi gibi bakıyorum. Sparkles neler? Şu an diyelim bakalım neymiş. Mağazada da ücretsiz bir şeyler var. Şans çarkı. Benim şansım yüksektir diye özeli ya da efsane tutturacağız. Bak bak. Yetenek jetonu gel ya. Yetenek jetonu gel ya. Yetenek jetonu gel.
Bakalım neler var. 4 dolar, 8 dolar, 10 dolar olduğuna bakmayın amına koyayım. Dolar ne ya? Ucuz olduğuna bakmayın siz. Ucuz olduğuna bakmayın. Oyuna girdik. Ama o güçleri adına sana ama demek istiyoruz. Hemen ama diyoruz. Sezen Aksu'yu dinliyoruz. Para çupa. Baba baba çupa. Baba baba çiko. Bugün koyunlar yattım. Bugün koyunlara gittik. Koyunlar da babam çağırdı. Dedim baba ne oldu? Dedi ki ne olacak amına kodumunun hayırsız evladı dedi. Anama başıma sövdü. Dedim baba ne oldu? Dedi koyun kaçmış. Ben de dedim nasıl kaçar ya? Bir yanlışlık vardır falan, ben koyun kaçırmam dedim. Babam dedi nasıl kaçırmazsın it dedi, bak kaçmış işte dedi. Ben de dedim ki baba dedim nasıl kaçar? Ben koyunları yüzünden kapadıydım dedim. Bunların kaçma dedim ihtimali yok dedim. Babam da bir bana inanmadı. Dedi sana inanan dedi. Götüne ders vurayım dedi amına koyayım. Baba dedim niye benim götüme ders vuruyorsun? Babam dedi hak ediyorsun amına koyduğumun dedi. Konuştuk işte böyle. Abu bak hareketi kes. Bam. Kişisel rekorum 1.31'miş, şimdi 1.14 yaptım. Ben kralım. Baba dedim amına koyayım. Öyle işte böyle bir anıydı. Sana geçirmedi işte. Yani bir sunucu çıkmış Entity 606 diye. Geldim oynadım. Çok güzel ama. IP falan veremem ama çok iyi. Çok iyi. Olmasa da olur dedim, güzel bir şey değil. Olması şart. Fars.
Sunucu çok güzel. Disco var, Messi var, Murat var. Onlar bize çok abilik yapıyor. Sunucu bir şekilde bulup gelirseniz bir abi bulursunuz kendinize. Benden söylemesi. Ona demezsiniz. Benim abim bu ya, bu da ya, ortalıkta dolaşırsınız. Ona deriz tabii ki abim derim oğlum. O senin ekmeğine, suyuna, her şeyine sahip çıkıyor derim. Tabii ki de abindir dedim. Ama dedim çok yüz verme derim. Dedim çok yüz verince sikiyor. Anladın. Top gelecek. Ananı sikeyim, top geliyor. Top geliyor. 11. olacakken oldum ikinci ya. Esat gelme Esat. Esat'la alaka bilmiyorum. Olsun, ikinci turu da geçtik. Abi de söyleyeyim, Türk iş var. Minecraft sunucusu. Bilirseniz size yani yaparlar abilik. Ama bağırlarına basmamanız gerekiyor. Nasıl yani? Ya dedim, onun istemediği şeyleri yapmayacaksınız. Onu sonra atmayacaksınız. Abinin şartı bu. Abi onlar amına koyayım, konuşamadım. Eğer sizin abiniz olmasını istiyorsanız onlara oyuna suyuna gitmeyeceksiniz. Aksi takdirde kötü işler olabilir. Benden söylemesi. Onlara iyi davrandım. Onlar da bana iyi davrandı sonuçta. Bakalım hangi harita gelecek. Sezen Aksu'yu dinleyelim mi? Boşver amına koyayım ben, Mr. Beast haritası geldi. Ben bunu hiç yapamıyorum. Das, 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 das. Aha, biri gitti. Vay aman. Hayır ya, arasından kaçtı. Anneni sikeyim ya. Aa, bu da gitti. Tamam. Bu da kaç daha olmuş? Bakalım. 12 dakika video olmuş. Neyse arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Diğer videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.